Bugün sizinle beraber Labubu macaron açıyoruz. Bayağıdır Labubu açmıyordum. Labubu macaron varmış dedim, onu da açayım. Labubu'nun her serisini açayım dedim. O zaman açalım. Açmadan önce abone olan iki takipçime Labubu göndereceğim. Bakın şu squishy'leri hala gönderemedim. Kazanıyorsunuz, ulaşmıyorsunuz. Hala duruyor squishy'ler. Göndermek istiyorum, gönderemiyorum. Ne olursunuz kazanan takipçilerim bana ulaşın.
Ne bileyim baba, ben bilmem.
Sonra diyorsun abla hediye göndermiyorsun. E ulaşmıyorsunuz ki göndereyim. Neyse. Açıyorum. Aa, bu arada çok güzel buna benzer şeyler aldım. Başka versiyonları varmış bunların. Onları da açacağız. Şu an kargoda bekliyorum. Bir an önce gelsin. Allah'ım ne olur.
Allah'ım inşallah sabah uyandığımda bana 200 trilyon ver, her şey 1 TL olsun ya Rabbim.
Zaman açalım. Bunun poşeti değişik. Açıyorum o zaman. Önce siz bakın. Bir kart çıktı içinden. Nasıl? Güzel mi?
Tabii efendim.
Bu ne lan? Oğlum ne alaka lan? Labubu kutusundan Stitch çıktı. Yeter artık, dolandırmayın beni ya. Tamam, Stitch'i de seviyorum da. Labubu. Oğlum dolandırıldık lan.
Dolandırıldım da.
Moral falan kalmadı şu an bende.